Evet değerli öğrencilerimiz, bugün bu videomuzda karışımların genel özelliklerini, sınıflandırılmalarını ve karışımların çözünme sürecinden bahsedeceğiz bu videomuzda diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle karışım nedir tanımını yaparak başlayalım. Arkadaşlar karışımın tanımı şöyle yapılabilir. Bizler biliyoruz ki element ve bileşik gibi farklı saf maddelerin, yani en az iki farklı maddenin bir araya gelmesiyle. Burada bir araya gelmekten kasıt unutmayın, kimyasal bir olay değil, fiziksel olay. Tepkimeye girmeden, yani bileşenleri kendi özelliğini kaybetmeden oluşturduğu nedir? Saf olmayan madde arkadaşlar. Saf olmayan madde bizim için nedir? Karışım demektir. Yani e, maddeyi bir sınıflandıracak olursak e, saf maddeler ve saf olmayan maddeler diye önce ikiye ayırıyoruz. Element bileşiklerin saf olduğunu, karışımların ise saf olmayan madde sınıfı olduğunu söyleyebiliriz. O halde genel özelliklerinden bahsedelim. Bunun için birçok şey söyleyebiliriz. Birincisi mesela e, farklı cins tanecik içerme. Farklı cins tanecik içerme. Bu çok önemli. Ne demek bu? Şimdi mesela elementlerimizi düşünün. Bu aynı tür element atomu bizim için. Nedir bu? Aynı cins taneciktir. Bileşik için ise ne yapabiliriz bakın. Şöyle bir atom temsili boyadık. Bileşikler biliyorsun en az iki farklı cins atomun bir araya gelmesiyle kimyasal yollarla oluşuyordu. Buradaki yapıda bizim için nedir? Bir moleküldür. Yani aynı cins moleküllerden oluşan bu bileşiktir. Bu aynı cins atomlardan oluşan elementtir. Karışım ise bunların ikisini bir arada bulunduran yapıdır diyebiliriz. Mesela şöyle ve bunlar tepkimeye ne yapmayacak arkadaşlarım? Girmeyecek. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın ne yaptık biz burada? Bir karışım elde ettik. Onun dışında arkadaşlarım şunu söyleyebiliriz. Saf olmayan maddelerde dolayısıyla e, belli bir e, erime kaynama noktasından e, yoğunluğundan bahsedemiyoruz. Yani ayırt edici özellikleri yoktur. E, sıcaklık değeri sabit tutulduğunda unutmayın. E, element ve bileşikler için e, erime ve kaynama noktaları sabit olduğunu söyleyebiliyorduk. Örneğin suyun bir atmosfer basınçta yüz derecede kaynadığını söyleyebilmemiz gibi. Ama e, karışımlar için bunu söyleyemiyoruz. Onun dışında e, gelişi güzel oluşurlar arkadaşlar. Yani rastgele karışımlardır. Örneğin çayınızı tek şekerli, iki şekerli, üç şekerli içip içmemeniz nedir burada? Rastgele olarak hazırlayabildiğinizi, gelişi güzel oluştuğunu. Onun dışında bileşenlerin özelliklerini aynen gösterir. Bu da çok önemli bir ifade. Örneğin şu su molekülünü ifade etsin. <clears throat> Hidrojen ve oksijen atomları kimyasal olarak bir araya geldiğinde suyu moleküllerini oluşturuyordu. Yani Hidrojenin yanıcı, oksijenin yakıcı özelliğini hatırlayın. Su ise söndürücüdür. Gördüğünüz gibi su hidrojen ve oksijen özelliklerini taşımaz iken burada örneğin tuzlu suyu hayal edelim. Tuz iyonlarıyla suyu. E, ne yapıyoruz burada? Fiziksel bir olay gerçekleştiğini, buharlaşma sonucunda suyun ve tuzun yine tekrar elde edilebildiğini anlayabilirsiniz. <clears throat> Sabit bir oran yoktur, gelişi güzeldir dedik. E, bununla ilgili başka birçok şey söylenebilmektedir arkadaşlar. Gelelim sınıflandırmaya. Karışımlar için önemli sınıflandırmalar söz konusudur. Güzel bir kavram haritası hazırlayıp buna hakimiyet sağlayabiliriz. Örneğin görünüşüne göre karışımlar arkadaşlarım homojen, heterojen karışım olarak ikiye ayrılır. İletkenliklerine göre elektriği iletenler, elektrolit ya da elektrolit olmayan arkadaşlar. Elektrolit ya da elektrolit olmayan. Çözünen madde miktarına göre çözeltimizi mesela ileride doymuş çözelti, doymamış ya da aşırı doymuş çözelti gibi sınıflandırmalar yapacağız arkadaşlar. Özellikle şunları çözelti olarak ifade ettiğimize dikkat ediniz. Karşılaştırılmasına göre de çözünen madde miktarının fazla olduğu derişik yapılar ile diğerine göre daha az çözünün olduğu seyreltik yapılardan bahsedeceğiz şimdi. Yavaş yavaş bunları açalım. Görünüşüne göre homojenlik nedir? Her tarafta aynı özelliği gösteren tek bir madde gibi davranan yapılar nedir bizim için? Homojen karışımlardır ve bunlar arkadaşlar unutmayın çözelti olarak daha çok ifade edilmektedir. Özellikle tanecik boyutunun bir nanometreden küçük olduğu varsayılan yapılardır ki bunlar mikroskopla ancak görülebilen e, tanecik boyutu diyebiliriz. bir nanometre on üzeri eksi dokuz metre olduğunu da hatırlayalım. <clears throat> Homojen çözeltileri arkadaşlarım çokça örnek verebiliriz. Örneğin katı, sıvı ve gaz çözeltiler mevcuttur. Burada genellikle çözelti dediğimiz kavramda ise iki bileşenden oluştuğunu, bunlardan biri genellikle miktarı fazla olanı çözücü, miktarı az olanı çözünen dediğimiz iki bileşenin bir araya gelmesiyle oluşacaktır çözeltiler. <clears throat> Evet, örnek verecek olursak mesela e, sıvı çözeltiler özellikle suyun kullanıldığı yapılarda su çözücüdür. Sulu çözeltiler örnekler neler verilebilir? Tuzlu su, şekerli su, çeşme suyu, maden suyu e, verilebilir arkadaşlar.
E, katıya özellikle alaşımları vermek çok önemli. E, lehim, pirinç gibi, ne bileyim amalgam dediğimiz diş dolguları gibi katı katı özellikle alaşım yapıları söz konusu olabilir. Buna dikkat edin. Gaz ise arkadaşlarım bütün gazların genel özelliğidir. Her türlü homojen karışması. Dolayısıyla gaz gaz bütün karışımlar, örneğin temiz hava, nemli hava birer çözeltiye örnek verilebilir. Burada şu ayrıma da dikkat edebilirsiniz. Çözücünün e, fiziksel hali neyse çözeltinin fiziksel hali de genellikle nedir? Odur. Heterojene gelelim. Heterojen ise her tarafında e, tek bir madde gibi olmayan, en az iki faz içeren, en az iki faz içeren yapılar arkadaşlar. Faz dediğimiz şey nedir tanımlayalım. Faz arkadaşlarım kendi içerisinde bir bütünlük arz eden ve sınırları belli olan her bir bölge kendi içerisinde nedir? Bir fazdır. Örneğin benim için bir nolu bölge şu renkte gözüküyorsa bura benim için bir fazı ifade ederken örneğin şurası benim için diğer fazı ne yapar? İfade etmektedir. Görüldüğü gibi bu yapı benim için artık heterojendir diyebilirim. Heterojen karışımlarda daha sonra arkadaşlarım kendi içerisinde de farklı sınıflandırma tabi tutulacak. Nedir onlar hatırlayalım kısaca. Adi karışım, süspansiyon, e, emülsiyon, aerosol ve kolloidler dediğimiz yapıları genellikle burada inceleyebiliriz. Adi karışımdan bahsedecek olursak arkadaşlar, adi karışım bizim için şöyle yapalım. Adi karışım genellikle nedir? Ee, burada çözünme olayı söz konusu değil, e, dağılma ve dağıtma olayları söz konusudur. Yani burada çözücü ve çözünenden bahsetmeyeceğiz. Dolayısıyla katı katı, örneğin e, çerez tabakları, meyve salata tabakları e, yapılar nedir? Adi karışımdır. İşte kum çakıl e, gibi yapılar nedir? Adi karışımdır. Süspansiyonlar ise bir sıvının bir katı da e, bir sıvının bir katıyla dağılması sonucunda oluşan sıvı katı bileşenlerin olduğu e, heterojen yapılardır. Örneğin Türk kahvesi, ayran gibi, işte çamurlu su gibi, naftalin su, talaş su gibi, yani katının sıvı içerisinde dağılmasıyla e, meydana gelen yapılar olmaktadır. Ve zamanla e, bulunan katıları çöktüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Türk kahvesindeki telvenin, işte çalkalanan ayranın çalkalanma sebebinin katının zamanla çökme eğilimi göstermesinden olabilir diyebilirsiniz. Emülsiyonlar genellikle sıvı sıvı yapılar olmaktadır. Ancak yine de dikkat ediyoruz. Dağılma ve dağıtma gibi özelliklerimiz var. E, kesinlikle her sıvı sıvının e, heterojen olduğunu söylemeyin. Çözelti de olabilir. Dolayısıyla biz burada en az iki fazlı yapılar arayacağız. Örneğin en güzel örnek zeytinyağı ve su ikilisidir.
Yoğunlukları farklı olduğu için ve çözünme e, sürecinde de bir çözünme olmayacağı için heterojen bir görünüm alabilir. Aerosolde de arkadaşlar gaz ortamda bir sıvının ya da gaz ortamında bir katının dağılmasıyla oluşan heterojen yapılardır. Örneğin gaz sıvıya spreyler, e, deodorantlar, parfümler verilebilir. Gaz katıya da dumanı verebilirsiniz. Kolloide gelelim. Kolloid arkadaşlarım e, çok özel bir yere sahip. Özellikle tanecik boyutunun çözeltiyle e, çözünen arasında kaldığı bir ile bin nanometre arasında kalan, insan gözün çıplak göze baktığında sanki homojenmiş gibi duran ama e, mikroskopla incelendiğinde çözelti olmayan e, heterojen karışımlardır arkadaşlar kolloidler. E, özellikle kan, süt, boyalar e, gibi yapıların arkadaşlarım e, <clears throat> kolloid sınıfına e, dahil olabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bunlarda da şöyle bir durum söz konusu tanımsal olarak asılı kalan tanecikler söz konusudur. Yani bunlar hemen öyle süspansiyonda gibi çökme eğilimi göstermeyebilir. E, bundan dolayı santrifüj denen cihazlara çöktürmeler söz konusudur. Özellikle sütten tereyağı elde ise kan tahlilleri gibi yapılarda e, kolloidal taneciklerin e, çökmesi zaman alacağı için çöktürücüler ya da santrifüj cihazları kullanılmaktadır arkadaşlar. Tanecik boyutunun bir ile bin arasında olduğunu unutmayın. E, ve burada e, tanecik boyutu olarak son, son olarak şundan bahsedelim. Süspansiyonları tanecik boyutu insan gözünün rahatlıkla ayırt edebildiği bin nanometreden yüksek olan yapılar olduğunu unutmayalım. Ve bağlayıcı cümle de şu olsun. Bazen sizlerin göreceği örneklerimiz nedir onlar? Mesela emülsiyon tipi sınıflar ile aerosol tipi sınıfların bazen kolloid sınıfında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu yapıların tanecik boyutları da genellikle bir ile bin nanometre arasındadır. Dolayısıyla süte hem emülsiyon diyebilirsiniz hem de kolloid diyebiliriz. Bunun dışında çırpılmış yumurta e, buraya yine örnek verilebilir arkadaşlar. Evet. <clears throat> Devam edelim. Elektrolit çözelti, elektrolit olmayan çözelti. Burada arkadaşlar elektrolit suda iyonlarına ayrışabilen yapılar, iyonlaşan. Genellikle hatırlayın asit, baz, tuz. Bu yapılar arkadaşlar suda az ya da çok olması önemli değil. İyonlarına ayrışarak çözünmeyi tercih edecekler ve elektrik iletkenlikleri söz konusu olacaktır. Elektrolit olmayanlar ise suda nasıl çözünecek? Moleküler. Özellikle de bunların e, alkol, şeker gibi yapıların suda moleküler çözündüğünü, suda serbest iyonlar olmadığı için elektrolit olmayan çözelti olduğunu söyleyebiliriz. Çözünen madde miktarına göre sınıflandırma.
Şimdi normalde çözünürlükte bir kavramımız var. Çözünürlük aslında ayırt edici bir özelliktir. Katı, sıvı ve gazlar için hepsi için nedir? Ayırt edici bir özellik. Tanımını da şöyle yapabiliriz. Sabit sıcaklık ve basınçta örneğin yüz gram çözeltide çözülmüş madde miktarı diyebiliriz. Bu bir çözünürlüktür. Dolayısıyla çözelti hazırlarken de o sıcaklık değerindeki maksimum değere göre çözelti eğer çözebileceği kadar maksimum madde miktarını çözmüşse çözeltimiz doymuş. Çözebileceğinin altında madde çözmüşse doymamış çözeltidir. Bazen de arkadaşlarım koşulları değiştirerek sıcaklık basınçla oynayarak doymuş bir çözeltinin daha fazla çözeltide çözünen maddenin çözülmesi sağlanabilir. Bu şekilde aşırı doymuş çözeltiler hazırlanır. Ancak bunlar kararsız yapılardır. E, tıpkı şekerlenen reçel ballar gibi zamanla oda koşullarında çok rahatlıkla ya da soğukta çoğunun e, kristallerin ortaya çıktığını, aşırı çözünen miktarın çöktüğünü söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim diğer bir sınıflandırmaya, karşılaştırmaya göre. Özellikle arkadaşlar bir maddenin e, birden fazla çözeltisi hazırlandığında çözünen madde miktarının fazla olduğu yapılar nedir? Bizim için derişik, az olanlar nedir? Seyreltik diyebiliriz. Örneğin bunda iki küp şeker ya da üç küp şekerli bir çay düşünün. Bunda da bir tane düşünün. Basitçe ne diyoruz? İkisi de e, çözelti olduğu durumda bunun buna göre çözüneni daha fazla olduğu için bir nolu çay bardağı diğerine göre derişik, iki nolu ise buna göre nedir? Seyreltiktir. Benzer bir durumda üçüncü çay bardağını yapalım mesela. Buna da iki tane koyalım. Gördüğünüz gibi üçüncü yapı aslında bir noluya göre seyreltik. Evet, iki nolu yapı bir nolu yapıya göre seyreltik çözelti. Ama iki nolu yapıya göre de nedir? Derişik çözelti olur. Yani burada tamamen karşılaştırma söz konusudur diyebiliriz. <clears throat> Evet. Şimdi gelelim çözücü çözünen ilişkisine. Tekrar söyleyelim. Çözeltiler neydi? Ee, çözücü ve çözünenden oluşuyordu. Miktarca fazla olan çözücü, miktarı az olan genellikle çözünen idi arkadaşlar. Şimdi bunları açıklayacağız. Bunun için çözünme sürecini iyi anlamamız gerekiyor. Çözünme sürecinde arkadaşlarım özellikle benzer benzeri çözer ilkesi. Yani polar maddelerin polar çözücülerde, apolar maddelerin de apolar çözücülerde iyi çözüldüğünü biliyoruz. Ancak bunu bununla beraber eşlik eden bir durum söz konusudur. O da enerjidir arkadaşlar. İlk aşamada örneğin çözünen taneciklerinin birbirinden uzaklaşması istenir. Dolayısıyla bu ısı alarak gerçekleşen bir olaydır. Endotermik.
Diğer bileşenimiz çözücü taneciklerin yine ısı alarak birbirine uzaklaşması istenir. Eğer bu iki etkileşimin toplamları örneğin A ve B gibi enerjiye sahip olsun. Çözücü ve çözünen, evet, çözücü ve çözünen arasındaki etkileşim eğer A ve B'den büyük ise, yani şöyle düşünün, enerji daha büyük ise bu ne demektir? Buradaki etkileşimler çok daha güçlüdür. Dolayısıyla ne oldu? C büyük A artı B diyebiliriz. Ve burada da çözelti oluşum sırasında çevre ısı verileceği için bu da bir nedir? Egzotermik olaydır. Yani bileşenlerin birbirinden ayrılması endotermik olayken eğer çözelti oluşacaksa etkileşiminin çok yüksek olduğu anlamına gelir ve e, genel olarak da egzotermik olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelelim hidratasyon ve solvatasyon kavramına. Eğer bizler sulu çözelti olarak, e, çözücü olarak daha doğrusu suyu kullanıyorsak elde ettiğimiz olayda su moleküllerinin çözüne sarmalaması sonucunda hidratasyon olayının gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Solvatasyonda da suyun dışında kullanılan çözücüler olan işte benzen, tiner, alkol, karbon tetraklorür gibi çözücü molekülleri kullanırsak o olayda da gerçekleşmiş e, olayın adı solvatasyondur diyebiliriz. Peki bizler dokuzuncu sınıfta gördüğümüz kimyasal türler arası etkileşimini kısaca bir hatırlayalım. Dipol neydi? Dipol arkadaşlar polar moleküllerin kalıcı kutupluluğuydu arkadaşlar. Yani negatif ve pozitif yüklerin nerede toplandığı çok nedir? Net bir şekilde bellidir. Bu yapı nedir benim için örneğin? Kalıcı bir dipoldür. Evet, dipolleşme kalıcı molekül, polar moleküllerin birbiri arasındaki etkileşiminden ortaya çıkar. Yani benzer polar moleküllerin negatif ile diğerinin örneğin pozitif kutbunun bu şekilde zıt yüklerin birbirini elektrostatik olarak çekmesi nedir? Dipolleşmedir. İndüklenmiş dipol ise arkadaşlarım tam tersi e, apolar moleküllerde görülen e, etkileşim türüdür. İndüklenme burada geçici anlık dipolleşmeler söz konusu. Örneğin çarpma, etki, işte bazı ısı olayları sonucunda anlık dipolleşmeler olabilir. Normalde bu moleküllerin yapısında pozitif ve negatif yükün e, nerede olduğu tam net bir şekilde ifade edilmez. Çünkü elektron yoğunluğu dağılımı çok dengelidir. E, bu yapılarda da indüklenmiş dipoller ortaya çıkacaktır. Evet. Şimdi küçük bir hatırlatma. Çözünme sürecini anlamak için hatırlayın. Zayıf etkileşimler neydi? Fiziksel olaylardı. Zaten karışımlarda fiziksel olarak oluşmuyor mu?
Evet. Bu durumda Van der Waals kuvvetlerini hatırlayalım. Dipol dipol etkileşimleri. Ne diyeceğiz dipol dipol etkileşimlere? Polar polar moleküller arasında gerçekleşen bir etkileşimdir ve çözünme gerçekleşecektir. Çözelti oluşacaktır arkadaşlar. İyon dipolde ise iyonik bağlı bileşiklerin, örneğin sodyum klorür, potasyum klorür gibi, sodyum nitrat, potasyum nitrat gibi e, anyon ve katyonların oluşturduğu iyonik bağlı bileşiklerin polar bir molekül içerisinde çözünmesiyle gerçekleşir. Yine çözelti oluşur diyebiliriz. Özellikle iyonik bileşiklerin arkadaşlarım pozitif ve negatif kutupları çok net bir şekilde ortadadır. Polar düşünebiliyorsunuz. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Yani aslında bu London Friis'in ortaya koyduğu apolar moleküllerdeki geçici kutuplanma söz konusudur. Burada da unutmayın, apolar bir molekül apolar bir çözücüde yine çözünerek çözelti oluşturabilir. Peki hangi durumda çözelti oluşmaz? Polar bir yapının apolar bir yapı içerisinde karışmasıyla, tıpkı su zeytinyağı gibi. Su zeytinyağı karıştığında bir çözünme gözlemlemiyoruz değil mi? Çünkü suyun polar yapısıyla zeytinyağının apolar yapısı arasında geçici bir etkileşim söz konusu olacaktır. Şimdi bunlara biraz örnek vermeye çalışalım. Özellikle e, iyon dipole şurada örnek verelim. Mesela sodyumun pozitif kutbuyla suyun e, moleküler yapısında oksijen tarafından çekilmesidir. Çünkü oksijen merkez atom burada negatif, hidrojenler pozitif. Dolayısıyla şuradaki etkileşim nedir? Örneğin sodyumla suyun arasındaki iyon dipolü ifade eder. Benzer şekilde yemek tuzunun negatif kutbunu da su molekülündeki hidrojen atomları arasında gerçekleşen bu noktalarla ifade ettiğimiz yerler nedir? İyon dipol. İyon dipol etkileşimine çok güzel bir örnektir. Yani tuzlu su oluşumu nedir o halde? İyon dipol etkileşimine gerçekleşir diyebiliriz. Şimdi ben aşağıda bazı hazır molekül çizimleri verdim. Bunları inceleyelim. Gördüğünüz gibi hidrojen klorürde bakın dipol polar yapı net bir şekilde gözlemleniyor. Negatif kutbu diğerini pozitif kutbuyla ne yaptı? Bakın kendi molekülleri arası dipolleşme yaptı. Hidrojen sülfüre bakalım. Merkez atom kükürt. Yapıyı bakın hafif açısal kırıyor. Dolayısıyla şurası negatif. Hidrojenler yine pozitif. Hidrojen sülfür başka polar bir molekülün e, ile de ne yapabilir? Etkileşime geçebilir. Bunu nasıl yapacaktır? E, buradaki gösterimde arkadaş aslında hidrojenimizin kükürt tarafından, bunun da şunun tarafından aslında ne yapılması gerekir? Sarmalanması gerekir. İşte polar yapıların bu şekilde zıt elektrostatik yükler sayesinde bir arada gerçekleştiği moleküller arası etkileşimler, dipolleşmeler, dipol dipol diyebiliriz.
<clears throat> Bu şekilde iyon dipol, dipol dipolü anlattık ve indüklenmiş dipolü anlatalım. Yani London kuvvetleri. Özellikle arkadaşlarım e, aynı tür element atomlarından oluşan işte iyot, flor, klor, brom, oksijen ve azot gibi yapıların e, ve helyum, neon, argon gibi soy gazların apolar olduğunu hatırlıyoruz. Dolayısıyla bakın iyot molekülleri arasında London etkileşimleri söz konusu. Benzer şekilde C H dört molekülü ile karbon tetraklorür molekülleri arasında da yine indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol söz konusudur. Yani burada çözünme gerçekleşir diyebiliriz arkadaşlar. Örneğin karbondioksitin yapısını hatırlayalım. Dengeli bir dağılım yine söz konusuydu. Ee, burada da karbon hidrojen atomlarının oluşan benzen yapısında da yine apolar molekülleri arasında London kuvvetleri ya da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol oluşacağı için bunlar ne yapabilir? Birbiri içerisinde çözünür diyebiliriz. Van der Waals kuvvetleri bu kadardı. Şimdi hidrojen bağlarını hatırlayalım. Hidrojen bağları özellikle bizim için unutmayın flor, oksijen ve azot elementlerini hidrojenlerin bağlanması sonucunda oluşan yapılardı. Bunların elektronegatiflikleri çok yüksek olduğu için arkadaşlarım ve çaplarına nazaran küçük olduğu için buradaki etkileşimler e, normalde e, hidrojen florür, bakın pozitif, negatif, su, oksijenimiz negatif, hidrojenler yine pozitif, hidrojenler pozitif, azot negatif. Yani bunlar polar moleküller olmasına rağmen dipol dipolle değil hidrojen bağlarıyla açıklanıyordu. Bunun sebebini hatırlayın. Kaynama noktalarındaki çok e, yüksek e, farklılıklardı. Benzer e, gruplarda incelendiğinde diğer hidrojenli bileşiklerde kaynama noktası çok yüksek çıkıyordu. Dolayısıyla bizler sınavlarda şunlara dikkat ediyoruz. Şu üç yapının e, dipol dipolden ziyade hidrojen bağları ile etkileşimi sonucunda çözünmelerin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Özellikle su gibi polar bir yapının bunlarla ne yapabilir? Bakın her ikisiyle hidrojen bağı yaparak rahatlıkla ikisini de çözelti oluşturabilir. Benzer yapılar arkadaşlar bakın e, sudaki O H grubu burada da var. Alkoller dediğimiz C X H Y, yani hidrokarbon yapısının ucunda O H grubu olan alkol grupları kendi molekülleri arasında ne yapabilir? Hidrojen bağı yapabilir. Yine alkoller suyla ne yapabilir? Hidrojen bağı yapabilir. O halde su alkol ikilisi yani kolonya nedir? Hidrojen bağlarıyla oluşan bir çözeltidir diyebiliriz. Aşağıda da son olarak sirke örneği bakın karboksil grubu bulunan organik asitlerde de şuradaki O H grupları sayesinde yine e, asitik asit ya da sirke dediğimiz yapı suda e, Ne yapacak? Hidrojen bağı yaparak çözünebilir arkadaşlar. O halde hidrojen bağı yaparak çözünen yapılar su, amonyak, hidrojen florür moleküllerinin kendileri arasında ya da alkoller, e, organik asit yapılarında da hidrojen bağı yaparak çözelti oluşturabildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu şekilde çözünme sürecini ne yapmış olduk biz? Tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda e, çözeltilerle ilgili küçük e, derişim hesaplamaları, koligatif özellikler ve e, sonraki video ile beraber de karışımları ayırarak bu üniteyi tamamlamış olacağız. Eğer videomu beğendiyseniz e, abone olmanızı, e, like atmanızı e, seve seve e, istiyorum. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.